Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen ve fenomen sunucumuz Kadir Ezildi ve nişanlısından yepyeni görüntüler getirdim. Bugün Instagram hesabından Kadir Ezildi nişanlısını paylaştı ve hayatımın başrolünü buldum diye bir not düştü. İşte sizler için bu güzel görüntüleri anında yayınlamak istedim. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun.